Milföy pastası yapacağız bugün tek tek. Milföylerimizi hafif eritiyoruz ve bir buz fırın kabına bu şekilde yerleştiriyoruz. Üzerlerine şöyle hafif hafif delikler açalım ki kabarmasını önlesin. Güveçlerimizi bu şekilde koyup fırında 180 derecede iyicene kızarana kadar fırına atalım. Hazırladığımız muhallebiyi milföyün içine bu şekilde dolduruyoruz. Doldurduktan sonra buraya hazırladığımız yaş meyvelerimizi yerleştirelim. Onun üzerine hazırladığımız çilek sosunu gezdirelim ve de sunuma hazır vaziyete getirelim. Afiyet olsun.